Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere az malzemeli, çok kolay ve çok lezzetli bir börek tarifiyle geldim. İsterseniz şimdi hemen yapımına başlayalım. İlk önce yoğurma kabımın içerisine iki yüz milim ılık suyu alıyorum. Üzerine yarım paket maya ekliyorum. Ve bir yemek kaşığı şeker ekliyorum. Bunları ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Mayanın aktifleşmesi için şöyle bir karıştıralım. Daha sonra diğer malzemeleri ekleyeceğim. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. Daha sonra da bir tane yumurta ekliyorum. Tekrardan bir daha karıştırıyorum. Şöyle pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştıralım. Şimdi unu ekleyip üzerine de tuz ekleyeceğim. Toplamda beş bardak un kullandım arkadaşlar. Mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzu da ekleyip hamurumu toparlıyorum. Unu azar azar ekliyorum. Sizler de mutlaka azar azar ekleyin. Çünkü katı bir hamur istemiyorum arkadaşlar. Hamurum şöyle yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Yufkayı açarken zorlanmamamız için hamurumuz mutlaka yumuşak olmalı. Unun kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir. Bu yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Şimdi spatulamı elimle şöyle bir temizliyorum. Kalan unu da ekledim ve hamurumu elimle güzelce yoğuruyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar yoğuracağım. Hamurumuzu güzel yoğurmak çok önemli arkadaşlar. Hamurumuzun kıvamı güzel olunca açarken de zorlanmıyoruz. Gördüğünüz gibi benim hamurum bu şekilde. Yumuşak bir hamur yaptım. Hamurun tamamını tezgahın üzerine alıyorum. Tezgahıma bir miktar un aldım.
Şöyle büyük bir beze yapıyorum. Daha sonra da eşit şekilde bölüp e, toplamda hamurumdan dokuz tane beze yaptım arkadaşlar. sekiz tanesini tepsinin üzerine alıp üzerini kapattım ve bir tanesini açmaya başlıyorum. Altına ve üstüne birazcık un ekleyip açıyorum oklavam ile. İsterseniz ilk etapta merdane ile açıp daha sonra oklava ile büyütebilirsiniz. Çok fazla yufka ekmek gibi inceltmenize gerek yok. Bu arada yüz gram tereyağını erittim ve üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Fırça yardımı ile karıştırdıktan sonra yufkanın üzerine serpiştiriyorum. Her yerine gelecek şekilde fırça ile sürüyorum. Açık yer kalmadığından emin olalım. Sürdükten sonra bu şekilde katlıyorum. Katladığım yere de yine yağdan sürüyorum. Aynı şekilde karşı tarafı da katlıyorum ve oraya da yağdan sürüyorum. Tekrar diğer taraflarda katlayıp yufkamı kare şeklini veriyorum. Aynı şekilde diğerini de açtım. Videoyu uzatmamak için göstermedim arkadaşlar. Yine yağdan sürüp kare şeklinde katlıyorum. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Bezelerin tamamını bu şekilde hazırlıyorum. Ara katlarının tel tel açılması için mutlaka yağı güzelce sürelim arkadaşlar. Hepsini yaptıktan sonra ilk yaptığımdan başlayarak tekrardan açıyorum. Bu esnada açmakta zorlanırsanız bir miktar un kullanabilirsiniz arkadaşlar. Fazla olmayacak şekilde şöyle azar azar serpiştirebiliriz. Şöyle kenarlarına doğru bastırarak açıyorum. Elinizle de bu şekilde çekiştirerek de büyütebilirsiniz. Hamurumuz yumuşak olduğu için zaten kolay bir şekilde açılıyor. İç harcı olarak patates kullanıyorum. Patatesi önceden haşlayıp hazırladım arkadaşlar. Şimdi üzerine bir miktar maydanoz ekliyorum, ince doğranmış ve baharatları ekliyorum. Kırmızı pul biber, çok az kimyon ve bir çay kaşığı da tuz ekledim. Karabiber olmadığı için e, karabiber ekleyemedim arkadaşlar. Eğer elinizde varsa şöyle çay kaşığının ucu ile biraz da karabiber ekleyebilirsiniz.
Baharatları ekledikten sonra karıştırdım ve şimdi böreğimin içerisine ekliyorum yeteri miktarda. Ve bu şekilde sarıyorum. Rulo şeklinde sardıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum ve diğerlerini açmaya başlıyorum. Aynı şekilde diğerini de açıyorum arkadaşlar. Bunu da açtım. Tekrardan içerisine patatesi ekliyorum. İç malzemeyi arzunuza göre değiştirebilirsiniz. Peynir olabilir, ıspanak olabilir arkadaşlar. E, patates de çok yakışıyor. Ben bugün patatesli tercih ettim. Siz damak tadınıza hangisi uyuyorsa onu deneyebilirsiniz. Bu arada malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Tamamını bu şekilde açıp hazırlıyorum arkadaşlar. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini de açabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini aynı şekilde açıyorum gördüğünüz gibi. Yapılması çok kolay, çok pratik bir şekilde yapılıyor. Az malzemeli çok lezzetli bir börek. Yaptıktan sonra dondurucuda da saklayabilirsiniz. Çıkardığınız zaman fırında ısıtarak aynı tazelikte ve aynı sıcaklıkta tüketebilirsiniz. Tamamını hazırladım ve tepsime aldım. Şimdi kesiyorum. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Büyüklüğü, küçüklüğü fark etmez. Ben üç parmak genişliğinde kesiyorum. Bu şekilde kestikten sonra şimdi üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Yine üzerinde çörek otu, susam kullanmak sizin arzunuza kalmış bir şey arkadaşlar. Ben çörek otu kullanıyorum. İsterseniz haşhaş, çörek otu, susam hangisini tercih ederseniz onu kullanabilirsiniz. Yumurta sarısını sürdükten sonra çörek otunu atıp yüz seksen derecelik fırınımda altı üstü kızarıncaya kadar pişireceğim. Benim fırınımda yarım saat gibi bir sürede pişti. Fırınlarda değişiklik oluyor. Mutlaka kontrollü bir şekilde pişirelim. Şimdi çörek otunu da ilave ettim ve pişirmeye gönderiyorum.
Bakın çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Böreğim fırından çıktı. Tekrardan bir kesiyorum şöyle. Alıp sizlere yakından iç dokusunu ve ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Bakın çok güzel bir şekilde pişti. Altı üstü de çok güzel kızarmış. Üzeri çıtır çıtır, içi yumuşak bir börek oldu. Harika bir börek oldu arkadaşlar. Mis gibi kokular yayıldı evin içerisine. Mutlaka sizler de bu böreği deneyin. Deneyecek olanlara buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Şimdi bir tane alıp sizlere çıtırlığını da göstermek istiyorum. Üzeri çıtır çıtır oldu. İçi de yumuşak oldu arkadaşlar. Bakın üstü çıtır çıtır bir börek. İçi de kat kat oldu. Görüntüsü zaten lezzetini belli ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir börek oldu. Bu arada videomun sonuna geldim. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.